Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle limonun nasıl yetiştirilmesi gerektiğini ve limonun bu şekilde bu boya nasıl gelebildiğini sizlere bahsetmek isterim. Öncelikle gördüğünüz üzere bu limonlar, şimdi ben bir tanesini bir çekirdekten yapmıştım. Ve bir çekirdekten farklı farklı limon türü şeklinde oluşmaya başladı. Bir tanesi böyle ve ikincisi de bu. Şöyle çevireyim, daha iyi görürsünüz. Limonun bu şekle nasıl geldiğini anlatmamı isterseniz kanalıma abone olup ve bu şekilde size bu limonlar hakkında yardımcı olmayı isterim. Bir sonraki videoda bu limonların bu şekle nasıl geldiğini anlatacağım. Hepinize görüşmek üzere.